Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de başlıkta gördüğünüz gibi Samsung S9 FE kutu açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi FE serisi Samsung'larda Fan Edition diye geçiyor. Yani bir yukarı bakıyor aslında. Tam yukarısı kadar iyi değil ama aynı zamanda normal A serisi gibi de değil. Arada kalan bir segment. Başında S harfi olduğu ve S serisine dahil olduğu için S serisine sunulan birçok özellik veya takvim ona da uygulanıyor. O yönden şanslı oluyorlar. Kalem özelliği S serisinde hepsinde var. Bunda da var. Zaten en büyük özelliği içinden kalem çıkması. Kaleme para vermiyorsunuz. Öğrenciler de biliyorsunuz yani en az para vermek öğrenciler için çok iyiydi. Üst kameraya geçip bir kutusunu açalım. Kalemli 10.9 inç IPS ekranlı. Bundan öncekiler hep TFT ekrandı. Bir ürün. İşlemcisi de 1380 kullanıyor Exynos. Yani Snapdragon 780'lere falan denk bir işlemci. A54'te kullanılıyor Samsung'un. Pek ısınma sorunu yok. Oyunda oynatır. Ama bunun en büyük özelliği bence kalemle kullanılması. Öğrenciler için çok ideal bir tablet. Evet, şimdi bir üst kameraya geçelim. Galaxy Tab S9 FE. Şimdi kutusunu açıyoruz. Artık incecik kutular gördüğünüz gibi. Çünkü bildiğiniz gibi şarj aleti çıkmıyor. Sadece kablo çıkıyor. Güvenlikli. Bu uzun zamandır bütün firmaların kağıt israfına karşı yaptığı bir değişiklik. Ama bence bir şekilde de kargolamalarda olsun, konteynerlerde olsun daha kolay taşınması ve daha çok adet taşınması anlamında da kar ettirdiğini herkes biliyor. S9 FE demin de dediğim gibi Fan Edition, orta halli bir tablet. Hem S serisinin büyük abilerine göz kırpıyor, hem A serisinden daha iyiyim diyor. Tam bir öğrenci tableti. Hani Samsung tarafında bakacaksanız ilk çok büyük editörlük işleri, ne bileyim çok ağır yük isteyen işler yapmadığınız sürece bu tabletler yazı yazmak, oyunlar oynamak, video izlemek, içerik tüketmek için çok ideal. 8000 mAh bataryası var bunun. Bunun abisi FE Plus'ın 10.000 mAh. 8000 mAh bile rahat rahat birkaç gün şarj etmeden kullanacağını düşünüyorum kullanıcısının. Şimdi gelelim kutu açılımına. Buradaki güvenlik bantları var. Güvenlik bantlarını çekiyoruz.
Şuradan bir açalım. Evet, öncelikle ürün çıkıyor tabii ki. İncecik. İçinden önce çıkanları size göstereyim. Ondan sonra ürüne dönelim. Kalem çıkıyor. Bu kalem gerçekten çok iyi. Yani bu kalem işinde Samsung bayağı işi öğrendi diyelim. Bazı Apple'ın ürünlerinde gecikme olduğunu söylüyorlar. Bunda hiç olmadığını söylüyor çoğu kullanıcı. Onu yaşayıp göreceğiz. Ama içinde çıkması bedava olması çok iyi. Burada bir kitapçık. Muhtemelen garanti. Bu şarj kablosu. İki tarafı Type-C. İki tarafı Type-C kablo. İnceymiş biraz. Günün sonunda 45 watt şarj olabiliyor. 45 wattlık bir şarj başlığıyla bunu 45 watt hızlı şarj diyeceğimiz şarjla şarj yapılabilecek. Bunda micro SD kart yuvasını açıp içine 1 terabayta kadar SD kart takabiliyoruz. Ve burada da hiçbir zaman okumadığımız kitapçıkları. Evet, şimdi biz bunu bir kenara alalım. Evet, bunu bir çıkaralım. Bunu nasıl yapmışlar? Buradan bant var. Bu şeyle. Evet, buradan defter zarf gibi yapmışlar. Buradan açıyoruz. Bu şekilde. Evet, Sound AKG anlaşması var. Bu da çok güzel bir ses firması. Bazen arabalarda bile denk geliyor. Çok güzel ses sistemleri vardır. Onunla anlaşmalı. Evet, aşağıda klavye, kendi orijinal Samsung'un bir satılan klavyesi var. Onu taktığınızda buradan haberleşmesi için klavye, kılıf beraber. Onun için. Diğer tarafta Type-C girişi şarj için. Bir tane daha hoparlör. İki tane mikrofon. Ses açma kısmı. Normal power tuşu. Aynı zamanda bu dokunmatik kilit için kullanılabiliyor.
Yukarıda da bir tane mikrofon var ortada. Hoparlör var ve burada da SD kart girişi için bir yuva. Bir tane 8 megapiksel kamerası var. Burada da bir tane mikrofon var. Bayağı mikrofon var yani. 1, 2, 3, 4 tane mikrofonu var. Kaliteli ses kaydetsin diye ya da konferans görüşmelerinde kaliteli yapsın diye. Hoparlör de bakalım 1, 2 hoparlörü var. Aynen. Bunlar hoparlör değil. Bunlar bu oturtturduğunuz zaman buralarda oraya mıknatısla tutsun diye olan yerler. Şimdi bir açalım bakalım şarjı var mı? Evet, bundan sonra kurulumla ilgili adımları yapacağım. Bu tableti kızıma aldım. Kızımla beraber yaparım. Sonrasında kendi bir çok güzel çizimler yapıyor. Çizimlerle ilgili bir video da yapabiliriz. Kendisi nasıl çizdiğini falan anlatmak isterse anlatır veya çizdiği birkaç örneği sonra size gösteririm. Buna tabii öncelikle bir güzel bir kılıf ve cam koruyucu aldığımız zaman bu iş tamamdır. Ürün bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.